Evet arkadaşlar, şimdi az önce yapmıştık ya deney. Deney kazası oldu, üstümü ıslattım valla. Şimdi huni, balon ve kase. Ama bak kaseli yaptım, bu çok tehlikeli oldu üstümü, o yüzden ıslattım. Şimdi bak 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 bak. Tam sesini çıkarıyorum. Şunu böyle kenara alalım lütfen. Çok hızlıyım gerçekten. Allah içine gitti. Şimdi biz böyle deli miyim ben? <laughs> Pat diye ses geldi ya. Ödüm koptu. Ellerim ıslak ya. Sonunda. Hop, hop, hop. Bismillah. Yaptık yaptık, sonunda yaptık. Şunu böyle kenara alalım. Bakın şu an zor yapıyorum. Bak bak. Kayarsa düşer, patlar. O yüzden bunu kullanıyorum. Bakın. Şimdi düşecek. Hop sallan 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 sallan. Gerçekten düşmesini bekliyorum ama düşmüyor. Durun burada yapayım. Görün siz. Gerçekten çok ağır zorla tutuyorum. Siz böyle ağırlaşmayın. Bakın şimdi açacağım. Bütün kase bunun içine dönecek mi? Çok ıslandık değil mi? Gerçekten üstümün ikisi de şimdi oldu. Bakın bakın bakın. Hop kaseyi doldurduk. Gördünüz. Aslında böyle hasta olduğunuz zaman anneanneniz de yapabilir. Bakın bakın bakın. Hop bak bak. Bakın döküyorum gazı ya. Döküldü. Şimdi biz bunu böyle yaparsak böyle taşar. Allah ve ağırlaşır, zor yaparız. O yüzden balonla yapabilirsiniz. Hop. Bak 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 bak. Bakın şimdi yanarda. Haydi şimdi balonla böyle tek başımıza yapalım. Bakın.